Cumartesi gününden hepinize merhabalar. Ailecek evdeyiz arkadaşlar. Bugün güzel bir size tarifim var. İnşallah evde ekmek yapmayan kalmasın. Kendi ekmeğimi kendim yapıp inşallah kahvaltıda ailemle beraber tüketeceğiz arkadaşlar. Malzemelerimize geçecek olursak arkadaşlar. Malzemelerimiz 2 kilo undan yapacağım arkadaşlar. Bu da yaklaşık 16 su bardağı una eşittir. Öncelikle arkadaşlar unumuzu güzelce eleyelim.
Arkadaşlar kullandığım bardak ölçüm klasik su bardağıdır. 16 su bardağı unumuzu arkadaşlar bir güzel eledik. Arkadaşlar videomu sonuna kadar izleyip püf noktalarını kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Ekmeğimizin daha güzel olması için, emeğimizin karşılığını alabilmek için. Bir yemek kaşığı şekerimiz arkadaşlar tepeleme. Bir paket mayamız. Arkadaşlar 8 su bardağı suyumuz var. Suyumuz ılık olsun lütfen, dikkat edelim. Bir su bardağını ben mayalama işleminde kullanacağım. Üzerini biraz kapatalım. Mayamızın aktifleşebilmesi için kapatıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar mayamız aktifleşmiş. Bir yemek kaşığı da tuzumuz var arkadaşlar. Videomu arkadaşlar sonuna kadar izleyip aşamaları lütfen kaçırmayın. Ekmeğinizin daha güzel, hatta benimkinden daha güzel olmasını istiyorsanız videomu lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Emeğinize değsin verdiğiniz emeğe. Bir su bardağını aktifleşmesi için kullanmıştım mayamın. 16 su bardağı un arkadaşlar. 8 su bardağı da ılık su kullanıyoruz. Kontrollü bir şekilde suyumuzu bırakalım ama. Çünkü unumuzun kalitesine göre değişebilir. Unumuz katı olmayacak. Onun için kontrollü bir şekilde bırakmamız iyi olur. Kaşıkla toparladıktan sonra yoğurma işlemine geçeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Ununuzun kalitesine göre arkadaşlar kullandığınız su miktarı da değişebilir. Buna da dikkat edelim. Ben şimdilik 8 su bardağı ılık su ayarladım arkadaşlar. Belki unumun kalitesine göre daha fazla da su ekleyebilirim. Onu inşallah arkadaşlar videomda sizlerle paylaşacağım ne kadar su eklediğimi. Şimdi arkadaşlar kıvamı iyi. Biraz ellerimi ıslatıp yoğuracağım. Ne kadar güzel yoğurursak arkadaşlar o kadar güzel sonuç alırız. Ben yapamam, ben edemem diye bir şey yok arkadaşlar. Ailenizle beraber sofraya oturup ailenizle yaptığınız ekmeği tüketmesi gurur verici bir şey. Mutlaka yapın arkadaşlar.
Ara ara arkadaşlar ellerimi ıslatıyorum. Hamurumuz kıvamına geldi arkadaşlar. Biraz daha yoğuracağım. İstediğim sonucu alabilmek için.
Yoğurma işlemi sırasında arkadaşlar suyumu az az bıraktığım için gayet güzel kıvama gelecektir. Biraz daha suya ihtiyacı var arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar toplamda 8 su bardağı un kullanmış oldum. Siz de benim gibi azar azar ekleyerek kıvamını ayarlayabilirsiniz. Sırada kenarlarını da toparlıyorum arkadaşlar.
Elinize yapışabilir arkadaşlar. Zaten yapışması da gerek. Çünkü hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacağı için şu an istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Şimdi bu aşamada arkadaşlar ellerimizi yağlıyoruz biraz. Toplamda arkadaşlar 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ kullanacağım. Ellerimi yağlayacağım. Yağlayıp yoğuracağım hamurumu. Yağladığımız zaman ekmeğimiz daha güzel olacaktır. Daha güzel parlayacaktır. 4 yemek kaşığı da sıvı yağım var arkadaşlar. 4 yemek kaşığı yağımı da kullandım arkadaşlar. Elimdeki yağ bitene kadar hamurumu yoğuracağım. Evet arkadaşlar, hamurumuz kıvamına geldi arkadaşlar. Ellerimi hafiften ıslattım arkadaşlar. Islattığım ellerimle hamurumun üzerine hafif dokunuşlar yapıyorum.
Üzerini kapatıp mayalanmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuza bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, hamurumuz yoğurduğumuz kabın dolusu kabarmış. Bu şekilde olması gerek zaten arkadaşlar. Bu ekmek hamuru olduğu için arkadaşlar normal diğer hamur işlerine göre mayaya gelir gelmez yapamayız. Bu çünkü ekmek hamuru olduğu için yoğurduğumuz kabın dolusu olması gerek. Bu da ayrıyeten bir püf noktasıdır. Ellerimi biraz yağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar elimi yağlıyorum. Mayasını sakın söndürmeyin arkadaşlar. Ben hamurumun mayalanması için 3 saat bekledim arkadaşlar. Bir leğen dolusu kabarması için 3 saat bekledim. İstediğim sonucu alabilmek için arkadaşlar. Ben sabah erken saatlerde kalktığım için arkadaşlar beklemeye zamanım vardı. Bekledim. Ama siz eğer ben bekleyemem diyorsanız akşam yatmadan önce yoğurun. Kalktığınız zaman böyle toparlayıp tepsiye yerleştirip fırına sürersiniz direkt. Öyle daha garanti olur. Bir işlemde arkadaşlar elimizi mutlaka yağlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ekmeklerimiz hazır. Tepsilerimize yerleştirdik arkadaşlar. Videomu lütfen arkadaşlar sonuna kadar izleyip püf noktalarını kaçırmayın. Bu çok önemli. Yarım saat ekmek mayası vereceğiz arkadaşlar. Üzerlerini kapatıyoruz ve yarım saat ekmek mayası veriyoruz. Yarım saat sonra arkadaşlar tepsi mayası alan ekmeklerimizin üzerlerini açıyoruz. Çok hafifçe arkadaşlar mayasını söndürmeden çizikler atıyoruz. Bu attığımız çizikler arkadaşlar ekmeğimizin içinin daha güzel pişmesini sağlayacaktır. Çok az suyla arkadaşlar üzerlerini ıslatıyoruz fırına sürmeden önce. Bu da bir püf noktasıdır arkadaşlar. Üzerinin yanmaması için arkadaşlar ekmeğimiz fırında pişerken üzeri çabucak kızarıp da içinin çiğ kalmaması için yavaş yavaş pişmesi için üzerini ıslatıyoruz. Mayasını söndürmeden arkadaşlar üzerlerine yavaşça ıslatıyoruz ekmeğimizi. Önceden ısıttığımız 190 derece fırınımıza sürüyoruz arkadaşlar. Sizden ricam arkadaşlar içine su koymanız. Bir tasla su koyun arkadaşlar. İçinin daha güzel çiğ kalmaması için yavaş yavaş pişip içinin sünger gibi olması için bu da diğer bir püf noktasıdır. 190 derecede pişirelim. Ekmeklerimiz pişti arkadaşlar. Fırından çıktı. Dışı sert arkadaşlar. İçi de yumuşak. Ekmeklerimizin altını da göstereyim. Kesme işlemine geçelim arkadaşlar. Dışı çıtır çıtır arkadaşlar. İçi de yumuşacık.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar hala sıcak. İçi çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sünger gibi pişmiş. Bu şekilde arkadaşlar ekmeklerimiz. Fırında satılan ekmekten hiçbir farkı yok arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şimdiden deneyen arkadaşlarıma kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Hoşçakalın.